Şapkam düştü, alayım mı?
Bursasporlu olmak ayrıcalıktır.
O sene bu sene, her sene, bundan sonra her sene.
Olursa zaten Süper Lig'de şampiyonluk, bundan kimsenin şüphesi olmasın.
Renklerinden sen suçlusun. Her zaman, her yerde en büyük Bursa.
Bu taraftara şampiyonluk lazım.
Bu ligin şampiyonu biziz. Karşıyaka Marşıyaka hikaye. Biz Bursasporluyuz. Ölene kadar arkasındayız.
Bursasporlu olmak ayrıcalıktır. Biz her zaman şunu söyleriz. Dünyada Türk, Türkiye'de Bursasporlu olmak ayrıcalıktır. Çünkü bir Teksaslı, bir Bursasporlu asla takımını terk etmez. Yani biz başarıya endeksli bir tribün değiliz. İyi günde, kötü günde takımın her zaman yanında olan ve sadece arma aşkıyla, arma sevdasıyla takımına sahip çıkan bir kültürün içinde yaşıyoruz. Yani bugün görüyorsunuz cumartesi, kendiniz de görmüşsünüzdür. Şu an insanlar akın akın hem işinden, evinden, çoluk çocuğuyla maçlara gelen insanlar var. Yani ben inanıyorum ki Enes Çelik ve yönetim kurulu yapmış oldukları güzel işlerle özlemini duyduğumuz Süper Lig'e doğru adımımızı attık. Yani inşallah biraz sabırlı olacağız. 3. Ligdeyiz. Hocamıza sahip çıkacağız. Batala bizim için değerlidir. Efsane futbolcumuzdur. Batala'nın yardımcı antrenörleri de bizim çocuklarımız. Futbolcuların kendi işlerindeki o birlik beraberliklerini biz paylaşılan resmi sitede gördüğümüz o görüntüler bizim tribünde birbirimize daha çok kenetlenmemize vesile oluyor. Yani futbolcular öyle bir kenetlenmiş ki Bataca'ya da sahip çıkıyorlar. Yönetim kurulu takıma sahip çıkıyor. Taraftar hem yönetim kuruluna hem takımına sahip çıkıyor. Güzel günler inşallah çok yakında.
Merhabalar, hoş geldiniz. Teksas grubu hakkında bize biraz bilgi verebilir misiniz?
Tabii Teksas grubu 1967 yılında biz kurulmuş. İsmini de Zonguldak deplasmanına o zaman çok kalabalık gidiyor bizim büyüklerimiz, abilerimiz. Oradaki polisler işte bu ne ya, Teksas konvoyuna çevirdiniz burayı demelerinden dolayı grubun ismi Teksas olarak o zaman kuruluyor. O günden beri de Bursa şehrinin ve Bursaspor'un bir destekçisidir her zaman. Gerek şehrin bütün savunması olsun, gerek kulübün desteklenmesi, Bursaspor'un en iyi yere gelebilmesi için elinden gelen her şeyi yapar Teksas tribünü.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk kardeşim benim. Siz de hoş geldiniz.
Sağ olun. Bugünkü maç hakkında ne düşünüyorsunuz? Neler hissediyorsunuz?
Kardeşim her sene hissettiğimizi, her maç hissettiğimizi hissediyoruz. İnşallah
Farklı bir şekilde kazanırız. Yani kent olarak, kendi içimizde olarak o heyecanı hissediyoruz.
Tribünlerinizle ilgili ne düşünüyorsunuz? Bu coşku, bu şeyle Süper Lig'e tekrar çıkabileceğinizi düşünüyor musunuz?
Ya şimdi öyle bir şey dedin ki tüylerimi diken diken yaptın. Böyle şeyler gerek yok.
Düşünmeye bile gerek yok yani.
Hissedilir yani. Kent olarak odaklandık.
Peki o sene bu sene mi?
O sene bu sene.
Her sene, bundan sonra her sene. Biz eski tribün liderleriyiz. Teksas'ın eskileriyiz yani. Ama bırakamıyoruz yani bu sevgiyi.
Evet, peki Teksas'la ilgili ne düşünüyorsunuz? Nasıl tarif edersiniz oradaki duyguyu, içinizdeki duyguları nasıl tarif edersiniz?
Teksas anlatılmaz, yaşanır.
Aynen yaşanır. Bak şimdi ben
Çünkü yaşayanlar bizleriz. Eskiden çok şeyler yaşadık. Bunu içinde olan yaşayan bilir. Anlatılmaz.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Bursaspor'un ilerleyişi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bursaspor ilişki hakkında çok güzel şeyler düşünüyorum. İyi ki bu duruma geldik. Yoksa çok kötü durumdaydık. Şimdi çok mutluyuz. Ne mutlu ki Bursasporluyuz.
Evet, peki tekrar Süper Lig'e çıkabileceğinizi düşünüyor musunuz bu coşkuyla?
%100 düşünüyorum. İnşallah şampiyon olacağız. Süper Lig'e döneceğiz inşallah.
Ben bir şey söyleyeceğim.
Tabii ki. Şöyle alayım sizi. Kameraya doğru bakalım.
Küçük çocuklara şemsiye, su gibi şeyler yasak olmamalı. Şimdi polis burada hepsini attırdı yani. Bunlara biraz dikkat edin. Şu çocuğun ne zararı olabilir yani? Suyu içmek için alıyor yanına. Herkesi aynı görmesinler. Teşekkürler.
Hoş geldiniz.
Kolay gelsin, güzel yayınlar diliyorum size. Ben en son maçtan dediğim gibi burada en son iç saha maçında taraftarımız biraz şut falan filan attı sahaya. Karşıyaka falan filan bize ilgilendirmez.
Bizim rakibimiz değil onlar.
Güç
Bize Manchester City ile yaptık biz. Karşıyaka rakibimiz değil.
yani bizim dediğimiz gibi hani adamlar 1 liraya bile satıyor. Biz her zaman kombinimizi sattım, biletimizi sattık. İçeri dışarıda her tarafta deplasman olsun. Taraftarımız her yerde destekliyor. Güzel bir yönetim var, güzel bir taraftar oluşumu var. Her zaman olduğu gibi zaten. Destek her zaman daim. Bursaspor güzel yerlere gelecek zaten.
Enes Çelik.
Bunda eminiz. İlk 3 sene içinde Bursaspor zaten Süper Lig'e gelecek. Bu birliktelik, bu dayanışma, bu bütünlük olduğu sürece Bursaspor zaten Süper Lig'e gelecek.
Enes Çelik baş.
Benim taraftardan tek isteğim bizim hep beraber lütfen sahaya kötü şeyler atmayalım.
Şöyle alabilirim.
Tribünler her zamanki gibi minimum 40 bin kişi olacağını düşünüyorum. Galibiyet serimizi devam ettireceğimize inanıyorum. Yolun sonunda şampiyonluk olacak. Bundan hiç şüphemiz yok. Taraftara ve hocamıza güveniyoruz.
Süper Lig'e çıkabileceğinizi düşünüyor musunuz tekrardan?
Bunu düşünüyor musunuz? Düşünüyor musunuz değil, buna inanıyoruz. Hem taraftar hem cami olarak. Yolun sonunda zaten Süper Lig ve şampiyonluk. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. İnşallah Uludağ'da kar erimeden şampiyonluğumuzu ilan etmiş olacağız.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Sağ olun, çok sağ olun.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhabalar.
Merhabalar.
Bugünkü maç hakkında, taraftar hakkında, Teksas tribünleriniz hakkında ne düşünüyorsunuz? Bize şöyle genel bir bilgiler verebilir misiniz acaba?
Ya biz 40 seneden beri Teksas'tayız. Hani dünyanın en büyük taraftarı Teksas.
Hani ne bileyim yani bir pankartımız var bizim. Hani genç Bursasporlar denilen 1090'lı renklerinden sen suçlusun. Yani 40-43 bin kişi <laughs> rekor kırıyoruz biz. Hani biz kaldırımda oynasak dahi biz ölüsüne geliriz yeşil beyazın. Seviyoruz yani biz bu takımı.
Çok teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim. Ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Bursasporluyum diyene.
Bugün kazanacağımıza inanıyoruz. Deplasmanda olsun, iç sahada olsun fark etmez. Yani Bursaspor'un da büyüklüğü değişmiyor zaten. Her maç yendiğimiz gibi Allah'ın izniyle bu hafta da yeneceğiz. Buraya hep beraber abi kardeş geliyoruz, görüyorsunuz. İnancımız tam. Allah'ın izniyle en yukarı kadar çıkacağız. Takımımıza da inanıyoruz.
Evet, peki bu seneki yönetim hakkında neler düşünüyorsunuz?
Yani başkanımızın büyüklüğü, şehrin kenetlenişi, her şeyi Allah hepsinden razı olsun dediğimiz gibi. Çoluk çocuk, abi kardeş hepimizi buraya saatin kötü olmasına rağmen döküyoruz. İşimizden izin alıyoruz. Ailemizle kavga ediyoruz. Problem olmuyor. Ama dediğim gibi bir şehrin kenetlenişi var. Allah'ın izniyle en iyi yerlere geleceğiz. İnanıyoruz.
Peki son
Bravo! En büyük Bursa! Her zaman, her yerde en büyük Bursa!
Bravo be.
Evet, çok teşekkür ederiz.
Ya atmosfer belli. Gidişatımız iyi. İnşallah daha iyi olacak.
İnşallah tekrardan bu coşkuyla, bu istekle Süper Lig'e çıkabileceğinizi düşünüyor musunuz?
Kesinlikle, kesinlikle hiç tereddütümüz yok. Enes Başkan'la beraber çok iyi bir hava yakaladık. İnşallah devamı gelir.
Abla bence bu taraftara şampiyonluk layık yani. Bu kadar kişi, 40 bin kişi kapalı gişe oynuyor. Hiçbir Süper Lig takımı da yapamıyor. Bence bu taraftara şampiyonluk lazım. Hatta şampiyonluktan daha fazla rahatıyla ilerliyoruz şu an. Yeni başkanla birlikte umarım daha taraftarlar da kenetlendi zaten.
Yarım delikanlı!
Önümüzde hiçbir engel yok bence. Bu taraftar olduktan sonra hiçbir engel karşımıza duramaz. Sevgiler, saygılar. Bütün Teksas'a, bütün Bursasporlu taraftarlara sevgiler yolluyorum.
Çıldırt bizi bu seneyle. Seviyoruz delicesine. Unutma.
İsmim Sercan Yusun, gazeteciyim. Yeni mesleğe atıldım. Çok heyecanlıyım. Bu da benim ilk fotoğraf makinem. Bugün inşallah 3-0 galip gelecek Bursaspor. İnancım tam. Ertuğ abinin söylediği şeylere ek olarak şunu da söyleyeyim. Yönetimimiz mükemmel gidiyor. Zaten şehrin sayılı adamlarından oluştuğunu da söylemişti. Kaliteli insanlar var. Geçmiş dönemde yaşanan hatalar olmayacak. 3,5 yılda Bursaspor Süper Lig'e çıkacak inşallah.
Her zamanki gibi bugün de kazanacağız inşallah. Yani Muhammed Demir'den çok büyük şeyler bekliyorum. İnşallah bu maç 2 gol. İnşallah 2 gol.
Rahatlıkla yeneceğimizi düşünüyoruz Bulvarspor takımına karşı. Yani bu lig seviyesinde bir takım değiliz bence. İkinci lig seviyesinde bir takımız.
Yani büyük ihtimalle rahatlıkla galibiyet alırız bugün. İnşallah sene sonunda şampiyonluğu elde ederiz.
Tribünlerle ilgili ne düşünüyorsunuz?
Tribünlerle ilgili bence gayet aktif şu an tribünler. Texas olsun, maraton olsun. Yani VIP ile Kuzey'e yenebildiğimiz gibi. Yani normalden daha çok bir katılım var tribünlerle alakalı. Yani biz yokken de buradaydık, varken de buradayız. Sonuna kadar Bursaspor diyelim.
Çok teşekkür ederiz. Skorla ilgili ne düşünüyorsun? Memnun musun skordan?
3-0 yani evimizde zaten 3'ün altında olmuyor yani. Bursa gümbür gümbür geliyor. İnşallah seneye de böyle devam edecek. Ondan sonraki sene de böyle devam edecek. 3 senede Süper Lig'e. İnşallah 5 senede Süper Lig'de şampiyon. Enes Başkan'ın her zaman arkasındayız. Avrupa'ya da gideceğiz hep beraber. Biz inanıyoruz. Bataja'ya da, takıma da, taraftara da görüyoruz. Cumartesi saat 2 ama gene içeride 40 bin kişi. Hani daha büyüğü yoktur diye tahmin ediyorum. Teşekkür ederim.
Babam tribüncü de yani Amigo Mustafa'nın oğluyum ben de. İsterseniz bayrak kendisi de onun kendisi bayrağı yani eski tribüncü benim babam.
Ha, buyurun yaklaşın öyle konuşun.
Hani Amigo Yaşarları bilirsiniz. Abdülkerim Bayraktar falan filan. Benim babam eski tribüncü hani bu tribünde. Yani eskilerden, emektarlardan birisi yani. İsterseniz bayrağını gösterebilirim. Sallayayım bir.
Buyurun. Hı hı.
Sallayayım mı?
Tabii tabii.
Şöyle. Amigo Mustafa yazıyor.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Tebrik ederim.
Yani babamın unutulmaması lazım. Anlatabildim mi? Benim babam eski tribüncü olduğu için Amigo Mustafa'nın oğluyum ben.
Söyle söyle aşkımızı söyle aşkımızı.
Hoş geldiniz.
Bu ligin, hoş bulduk. Bu ligin şampiyonu biziz. Karşıyaka Marşıyaka hikaye. Ocaktan sonra tek başımıza zirvedeyiz. Kimse yok. En büyük Bursaspor.
Son sene.
Bu taraftar burada boşuna yok. Bu taraftar bu stadyumda şampiyon olacak bu sene. Bu kadar taraftarın emeğini karşılığını alacağız. Biz Bursasporluyuz. Ölene kadar arkasındayız. En büyük Bursaspor.
Buyurun böyle alayım. Böyle alayım.
Şapkam düştü alayım mı? Şapkam düştü alayım mı? Müslüm Gürses, Fatih Şahin, Ali Kalkancı. Sus kafir imanı bozma. Müslüm Gürses, Ali Kalkancı.
Buradan Silander'e selamlar.
Şapkam düştü alayım mı? Sus kafir imanı bozma.
Ben doğduğumdan beri Bursasporluyum. Her zaman şehrimin yanındayım. Bizim için öldü dediler. Kapatacağız dediler. Ama biz her zaman buradayız abi. Her zaman, her yerde en büyük Bursa. Her zaman, her yerde en büyük Bursa.
Bugün de güzel bir galibiyet oldu. Görüyorsunuz herkes çoluğuyla, çocuğuyla, eşiyle beraber geliyor. Çok güzel bir birliktelik var. İnşallah bu birliktelik bozulmaz. Bu taraftar, bu kulüp her şeyi hak ediyor. Biz çok büyük bir camiayız. Gerçekten küllerimizden tekrardan doğuyoruz. İnşallah Avrupa'da olacağız. İnşallah tekrardan o bizim gördüğümüz şampiyonluğu inşallah çocuklarımız da görecek.
Seninle kötü günler, güzel geleceklere, kelepçeli kaderim, Bursaspor seninle, kupalar umrumda mı? İnan seni terk etmem, yıllarca göğüs gerdik, ölüm olsa vazgeçmem. La lay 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 lay, la lay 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 lay, la lay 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 lay, la lay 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 lay. Benden bu kadar.
Geldim. Valla uzun zamandır maça gelmiyorum. Hep deplasmana gidiyorduk. İstanbul'da okuyorum. Sadece bu maç için geldim İstanbul'dan buraya. Sesi de bıraktık. Pazartesi de solfej dersi var. Bilmiyorum ne yapacağız. Ama
Peki bu maçta favoriniz kimler? Onu da soralım.
Valla Musa Çağrı'nı çok beğendim. Her zamanki gibi. Bir de Ahmet İlhan. Bence bir de kalecimiz çok iyiydi bence. Kaleciye söz yok.
Bursaspor'umuz şu anda çok çok iyi konumda. Allah kısmet ederse birinciliğe çıkacağız. Eski günlerimize döneceğiz. Ya, taraftar çok coşkulu, çok istekli, çok arzulu. Bursaspor bunun hakkını verecek yani.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim. Havamız hep yerinde.